Merkezimizde uyguladığımız biorezonans cihazıyla rezonans terapilerinin içerisinde ruhsal dengeleme isimli bir programımız var. Bu program 38 tane Bach çiçeğiyle çalıştığımız bir program. Dolayısıyla kişinin içinde bulunmuş olduğu duygusunu, bastırdığı duyguları, ötelediği, yok saydığı duyguların kendisinde oluşturmuş olduğu bir takım sıkışmışlıklarını ve bu sıkışıklıklarla başa çıkabilmesine destek olmak amaçlı uyguladığımız bir program. 38 tane Bach çiçeğimizin içerisinde 38 remedi dolayısıyla her birisi bir çiçeğin özütünden oluşan Bach çiçekleri. Kişi bu Bach çiçeklerinden kendisine vermiş olduğumuz bir dosyada bu çiçeklerin içeriğinin ne olduğunu anlatan bir dosyayı kendisine veriyoruz. Kendisine uygun duygu durumunu anlatan çiçeğini seçiyor. Ama eğer bu seçtiği çiçeği kendisi belirleyemiyorsa ya da kararsız kalmışsa Bach çiçeklerinin üzerine uyguladığımız bir aparatla kendi nabzından Bach çiçeğini, hangi Bach çiçeğinin kendisine uygun olduğunu bulabiliyoruz ve bunun üzerinden 4 seanslık programlarda haftada bir olmak üzere her bir programda 1 saat olmak üzere haftada bir yapmış olduğumuz 4 seansa başlıyoruz. Kişinin ihtiyacına göre bu 4 seans 8, 12 şeklinde de artabiliyor.